Bu çocuk büyüdüğünde milyonlarca masum insanın ölmesinden sorumlu oldu ancak onu Hitler kadar tanımıyoruz. Belçika Kralı II. Leopold 1885'ten 1908'e kadar Kongo Serbest Devleti'ni yönetmişti. Leopold Kongo'ya kendi özel mülkü gibi davranmış ve misyonunun bölgeye medeniyet getirmek olduğunu iddia etmişti. Ve cidden dışarıdan bakıldığında böyle görünüyordu. Ancak bu sahnenin ardında korkunç bir gerçeklik yatıyordu. Kongo yerlileri sert ve ölümcül koşullar altında kauçuk ve fil dişi gibi değerli kaynakları toplamaya zorlanarak acımasız bir sömürüye maruz bırakıldı. Yerliler tarafından yapılması zorunlu olan kotaların uygulanmaması ciddi insan hakları ihlallerine yol açmış, itaati sağlamak için şiddet, uzuv kesme ve idam yoluna gidilmişti. Bunun için de yönetim tarafından yetiştirilen Afrikalılar kullanılmıştı. İngiliz gazeteci Edmund Dean Morel, İrlandalı diplomat ve insan hakları aktivisti Roger Casement ve misyonerler gibi diğer görgü tanıkları bu olayı kamuoyuna taşıyarak Leopold'un vahşi yönetimini tüm dünyaya ifşa etti. Leopold'un yönetimi altında milyonlarca Kongolu'nun maruz kaldığı korkunç muamele ve ölü sayısı uluslararası öfkeye yol açmış ve nihayetinde 1908 yılında Kongo'nun kontrolü Leopold'dan alınarak Belçika hükümetine teslim edilmişti.